Merhaba arkadaşlar, çarpanlara ayırma yöntemlerini gördük. Şimdi geldik özdeşliklere. İlk özdeşliğimiz iki kare farkı özdeşliği. İsminden de anlaşılacağı üzere iki kareli ifadenin farkı şeklinde olan özdeşliktir bunlar. Yani bir şeyin karesi eksi bir şeyin karesi olduğu zaman aralarında çıkarma varsa sayıların farkıyla sayıların toplamının çarpımı şeklinde çarpanlarına ayrılacaktır. İşte buna iki kare farkı özdeşliği diyoruz. Aralarında çıkarma işlemi olan her sayı ne olursa olsun iki kare farkı şeklinde yazılabilir. Çünkü her sayı bir şeyin karesi olarak yazılabilir arkadaşlar. Negatif sayılarda sanal sayıların karesi olarak yazılabilir. Onu ileride göreceksiniz zaten. Pozitif sayıların hepsi de bir şeyin karesidir mutlaka. Dolayısıyla araya çıkarma girdiği zaman iki terim arasında orada her zaman bu iki kare farkı çarpanlarını ayırma işlemini uygulayabilirsiniz. Şimdi burada birkaç uygulamamız var. Bunlara bakalım. dokuz x kare eksi on altı y kare. Burada bir not düşelim arkadaşlar. Bakın altını çizerek söylüyorum. İki kare farkı uygulayabilmeniz için iki terimin de çarpanlarının hepsi karenin altında olması lazım. Bakın burada dokuz karenin altında mı? Hayır, dokuz bağımsız duruyor. O zaman dokuzu da kare kuvvetinin altına almamız lazım. Bunu tam kare olarak nasıl yazarız? üç x'in karesi. Bakın şimdi artık yanındaki katsayı da kare kuvvetinin altına girmiş oldu. Bunu da aynı şekilde yazarsak dört y'nin karesi şeklinde oldu. Şimdi iki kare farkı uygulayabilirim. Ne yapıyorum? Önce tabanları çıkarıyorum. Parantez içine alıyorum. Çarpı, sonra tabanları topluyorum. üç x artı dört y. İşte iki kare farkı özdeşliğinin uygulanmış ve çarpanlarına ayrılmış hali bu şekilde olacaktır. Buraya baktığımızda iki x kare, bakın yine iki kare kuvvetinin dışında duruyor. Bağımsız duruyor. Bu şekildeyken iki kare farkı uygulayamam. Ne yapacağım? ikiyi de kare kuvvetinin altına alacağım. Şunu düşünüyorsunuz. Hangi sayının karesi ikidir? Mesela dokuzda direkt aklınıza geliyor değil mi? Hangi sayının karesi dokuz? üç. Hangi sayının karesi on altı? dört. Direkt aklımıza geliyor. Ama iki hiçbir tam sayının karesi değildir. O zaman ne yapacaksınız? Hangi sayının karesi ikidir dediğinizde karekök alın. Karekök ikinin karesi ikidir değil mi? Neticede karekök karenin tersi işlemidir. O zaman ben bunu kök iki x'in karesi şeklinde yazıyorum. Bakın iki x kareyi verecektir bana. Eksi y kare zaten tam kare olarak duruyor. Şimdi iki kare farkı uyguluyorum. Tabanları bir çıkarıyorum, bir de topluyorum. Kök iki x artı y. Hocam önce toplasam sonra çıkarsam fark olur mu? Hayır. Neticede çarpma işleminin değişme özelliği var. Bununla bunu yer değiştirseniz sonuç etkilenmez. Bakın x eksi y ilk başta baktığınızda yani buna ne yapılabilir ki? Zaten en sade haliyle duruyor diyebilirsiniz. Ama hayır arkadaşlar, çarpanlarına ayrılabilir vaziyette yazılabilir. Çünkü ne demiştik? Her sayı bir şeyin karesi olarak yazılabilir. Neyin karesi x'tir? Aklına gelmiyor mu? O zaman bu sayının karekökünü al. Kök x, bunun karesi nedir? X'tir değil mi? Eksi karesi y olan ifade karekök y'dir. Eşittir. Şimdi iki kare farkı uyguluyorum. Kök x eksi kök y çarpı Kök x artı kök y şeklinde çarpanlarına ayrılmış oldu. Evet, şimdi karma örneklerimize geçelim. Bu ifade beşe eşit olduğuna göre x kaçtır diyor. Önce şu parantez içinden başlayalım. Burada payda eşitliyorum. bir ile çarpıp bire ekliyorum. X artı bir bölü x olacaktır değil mi? Bir de yukarıda bir var şöyle. Ters çevirip çarptığımda bir artı x bölü x artı bir olacaktır. Bölü diyorum. Yukarısı üç parantezine alınabilir. iki x artı bir olacaktır. Aşağıda da bakın bir şeyin karesi eksi birin karesi. iki kare farkı kare eksi kare. O zaman çıkarıyorum, çarpı topluyorum. iki kare farkı uygulamış olduk. Şimdi burayı düzenlediğimde x artı bir ile biri çarpıp x ekliyorum. iki x artı bir bölü x artı bir. Arada bölme var. Bunu çarpma yapıp pay ve paydanın yerini değiştiriyorum. Yani ters çeviriyorum. X eksi bir çarpı x artı bir bölü üç çarpı iki x artı bir. Bu neye eşitmiş? beşe. iki x artı birler gitti. Arada çarpma olduğu için çaprazlama sadeleştirme yapılabilir. X artı birler de gitti. Ne kaldı arkadaşlar? Yukarıda x eksi bir, aşağıda üç eşittir beş. X eksi bir eşittir on beş. X eşittir on altı olarak cevabımız bulunacaktır. Diğer sorumuzda dört bölü x kare eksi dokuz bölü y kare. Bakın bir şeyin karesi eksi bir şeyin karesi olarak yazılabilir arkadaşlar. Henüz öyle değil ama yazılabilir. Bakın burada sadece x karenin altında. Bunun tamamını kare altına alacak olursam dört neyin karesidir? ikinin karesidir. O zaman iki bölü x'in karesi eksi aynı şekilde bunu da yaptığımızda üç bölü y'nin karesi. Eğer iki kare farkı uygulayacaksam en baştan hepsini kare kuvvetinin altına almam lazım her terimi. Ha, sen burada ilk başta payda da eşitleyebilirsin. Y kare ile x kare ile eşitleyip sadece pay kısmında iki kare farkı uygulayabilirsin. Şimdi bunu çarpma yapıyorum ve ters çeviriyorum bu ifadeyi. X kare y kare bölü üç x eksi iki y. Şimdi sol tarafta bakın kare eksi kare, iki kare farkı uyguluyorum. iki bölü x eksi üç bölü y çarpı iki bölü x artı üç bölü y çarpı x kare y kare bölü üç x eksi iki y. Burada payda eşitliyorum arkadaşlar. Aynı şekilde burada da payda eşitliyorum. iki y eksi üç x çarpı iki y artı üç x. Buradan xy gelecek payda da. Burada da xy gelecek. Arada çarpma olduğu için paydaları da çarpıyorum. X kare y kare olacaktır. Çarpı x kare y kare bölü üç x eksi iki y. Şunlar gitti. üç x eksi iki y, bakın dikkat edin, iki y eksi üç x. Yani çıkarmaya göre tersi. O zaman buradan eksi bir gelecektir. Bu eksi bir ile de bunu çarptığımızda eksi iki y eksi üç x olarak en sade hali bulunmuş olacaktır. Diğer sorumuzda köklü ifadeler var. Bakın kök x eksi kök y, x eksi y. X nedir? Kök x'in karesidir değil mi? O zaman onu şöyle düşünelim. Kök x'in karesi eksi kök y'nin karesi. İki kare farkı uygularsam kök x eksi kök y çarpı kök x artı kök y bölü kök x eksi kök y artı kök y eksi kök x. Şunlar sadeleşti. Yukarıdan kök x artı kök y kaldı. Artı kök y eksi kök x. Şunlar da gitti. iki kök y olarak en sade hali bulunmuş oldu.
Dördüncü örneğimizde üç üzeri x eksi y yedi, yedi üzeri x artı y seksen bir, x kare eksi y kare kaçtır? Şimdi x kare eksi y kare demek x eksi y ile x artı y'nin çarpımı demek değil mi? O zaman benim burada x eksi y'yi ve x artı y'yi ayrı ayrı bulup çarpmam lazım. Fakat dikkat ederseniz üç üzeri x eksi yedi eşittir yedide kuvveti ne yaparsam yedi olur. Yani üçün hangi kuvveti yedidir? Bir cevap alamıyoruz arkadaşlar. Ha, logaritma olarak yapılabilir mi? Yapılabilir ama A Y T matematik anlatmadığımız için o noktaya girmeyeceğiz tabii ki. Burada da bakın yedi üzeri x artı y seksen bir bir cevap yok karşılığında. Fakat şuna dikkat ediyoruz. yediler çapraz duruyor. üçün kuvvetiyle üç de çapraz duruyor arkadaşlar. Peki ben bu çaprazlama eşitlikleri nasıl bir araya getiririm? Tek bir şekilde taraf tarafa çarparak. Bu ikisini çarpıyorum. üç üzeri x eksi y çarpı yedi üzeri x artı y eşittir. Yan tarafı çarpıyorum. yedi çarpı seksen bir. Şimdi bu eşitliğin sağlanması için tabanları aynı olan ifadelerin kuvvetlerinin de aynı olması lazım. Bu nedir? üç üzeri dört. Bunun buna eşit olması lazım. Bunun da buna eşit olması lazım. Kuvveti bir. O zaman x eksi y eşittir dört olacak. X artı y eşittir bir olacak. Taraf tarafa çarparsam x kare eksi y kare bakın. Farkıyla toplamların çarpımı iki kare farkı getirecektir değil mi? Eşittir dört çarpı birden dört olarak cevabımız bulunacaktır. Burada şunu da hatırlatalım arkadaşlar. Farklarıyla toplamlarının çarpımı karşınıza çıkarsa, yani açılmış hali çıkarsa iki kare farkının, burada kalkıp uzun uzun şöyle dağılma özelliği yapmanıza gerek yok. Farkları çarpı toplamı gördüğünüzde birincinin karesi eksi ikincinin karesi yazın gitsin direkt. Birden fazla terimden oluşan ama tam karenin altında bulunan bir ifade var. Burada da aynı şekilde. Yani bunu tek bir ifade gibi düşün. A kare eksi B kare. İki kare farkı var burada. O zaman tabanları önce çıkarıyorum. X artı bir eksi çıkarırken arkadaşlar, yani eksiyle çarparken iki terimini de eksiyle çarpacağım. Yani eksi x artı bir. Ne yaptım? Önce çıkardım bu ikisinin tabanlarını. Şimdi topluyorum. X artı bir artı x eksi bir. İki kare farkı açılımı uyguladık. Bölü aşağıda ne var? X kare eksi x. Bakın bir şeyin karesi eksi bir şeyin karesi değil. Ha bunu kök x'in karesi olarak yazabilirsin ama işine yaramaz. Nerede kök x var başka? Yok. Dolayısıyla ortak parantezi alma yöntemini kullanacaksın. X'inde de x var. X eksi bir gelecektir. Çarpı diyorum. Bunu ters çeviriyorum arkadaşlar. İki kare farkı var aşağıda. X kare eksi birin karesi x eksi bir çarpı x artı bir bölü dört eksi bir olacak. Şu x eksi birler gitti. Burası nedir arkadaşlar? X'ler gitti iki. Burası nedir? birler gitti iki x. O zaman şu x'te de bu aşağıdaki x gitti. iki çarpı iki dört. Bu dört gitti. Ne kaldı arkadaşlar? Sadece x artı bir kaldı. Bir de yan tarafta eksi bir var. Eşittir x olarak bulunacaktır. Burada şunu da söyleyelim. Buradaki eksi bir ile bu kesirli ifade arasında işlem yapamazsınız. Yani bundan bunu çıkaramazsınız. Neden? Çünkü önce Bölme var arkadaşlar. Yani bu ikisini bölmeden eksi bir işlemini dahil edemezsiniz. En son onu yapıyorsunuz. Devam ediyoruz. Bakın üç terimden oluşan ama tam kareli, tam kareli iki ifade var. Aralarında çıkarma var. O zaman iki kare farkı uygulayabilirsin. Bunu a kare eksi b kare gibi gör. Parantez neydi? Bütünleyiciydi arkadaşlar. Onu tek bir ifade yapıyor artık. Dolayısıyla bundan bunu çıkarıyorum önce. X eksi y artı z. Bakın çıkarma yaparken hepsini ters işaretle yazıyorsunuz. Eksi x eksi y artı z. Parantezi kapattık. Çarpı diyorum. Şimdi topluyorum. Aynen yazıyorum bunu. Topladığım için bunu da aynen yazıyorum. Artı x artı y eksi z bölü aşağıda da bakın x'ler ortak. X parantezini alıyorum. Y eksi z. İlk ifadede şu x'ler gitti. Ne kaldı arkadaşlar? Eksi iki y artı iki z çarpı şurada da y'ler gitti ve z'ler gitti. iki x kaldı. Bölü x çarpı y eksi z. Bakın ilk parantezde şu iki terim arasında iki ortak çarpanları var. Hatta eksi iki parantezini alayım ben. Ha iki parantezini almışsın ha eksi iki, hiç önemli değil. İşareti farklı da olsa sonucu etkilemez. Eksi iki parantezini aldığımda buradan y geliyor. Eksi ikiye böldüğümü düşünün. Eksi ikiye bölersem eksi z yapacak. Çarpı iki x diyoruz. Bölü x çarpı y eksi z. Artık pay ve payda da her şey çarpım halinde. Dolayısıyla sadeleştirme yapabiliriz. X'ler gitti. Y eksi z'ler gitti. Eksi iki çarpı iki eksi dört olarak cevabımız bulunacaktır. Bir diğer sorumuz yine üstel ifadeler var. dört üzeri x nedir arkadaşlar? iki üzeri x'in karesidir. Hatta ilk aşamada şöyle düşünürsünüz. iki üzeri iki üzeri x. Ama kuvvetin kuvveti olunca bunlar çarpma oluyordu ve çarpmanın da değişme özelliği olduğu için bunları yer değiştirebilirsiniz. Yani iki üzeri x üzeri iki yazabilirsiniz. Şimdi bir şeyin karesi eksi bir şeyin karesi. O zaman bu iki kare farkı. Tabanları önce çıkarıyorum ve sonra tabanları topluyorum. iki üzeri x artı bir bölü. Aşağıda bakın iki üzeri x çarpı iki eksi iki. İkiler ortak arkadaşlar iki terimde. iki parantezinde iki üzeri x eksi bir oldu. Eşittir neymiş? on yedi bölü iki. Şunlar gitti. İkiler de sadeleşti. Burada bir kaldı. Burada da bir kaldı. Dolayısıyla sadece paylar kaldı. iki üzeri x artı bir eşittir on yedi. iki üzeri x eşittir on altı. Dolayısıyla x eşittir dört olarak bulunmuş olacaktır. sekizinci örneğimiz iki ardışık doğal sayının kareleri farkı yirmi üç ise küçük olan sayı kaçtır diyor. Şimdi ileride problemlerde de göreceğiz arkadaşlar. Bir şeyi bilmiyorsanız matematikte o şeye bir harf verirsiniz. İki ardışık doğal sayı diyor. Bunlar ardışıksa bir kere aralarında bir fark var demektir değil mi? Ben bunların küçük olanına n diyorum. O zaman büyük olanı ne olur? Bir fazlası n artı bir olur. Kareleri farkı diyor bana. Şimdi mantıken büyükten küçüğü çıkarmamız gerekir değil mi? Sonuçta pozitif geldiğine göre o zaman n artı birin karesinden n kareyi çıkarıyorum. Kareleri farkı eşittir neymiş? yirmi üç. Şimdi bakın bir şeyin karesi eksi bir şeyin karesi. İki kare farkı var. Önce tabanları çıkarıyorum. N artı bir eksi n Sonra tabanları topluyorum. N artı bir artı n eşittir yirmi üç. N'ler gitti. bir kaldı. Bir de etkisiz eleman olduğu için yazmıyorum. Burada iki n artı bir oldu. Eşittir yirmi üç. iki n eşittir yirmi iki. N eşittir on bir olarak bulunacaktır. N neydi? Küçük olan sayıydı. Bana da zaten küçük olan sayıyı soruyor. Dolayısıyla cevabımız on birdir. Diğer sorumuzda ondalıklı sayılar var. Genelde ondalıklı sayılarda işlem yapmakta zorlanılıyor arkadaşlar. İsterseniz rasyonel sayıya çevirebilirsiniz ama verilen sayılar biraz gıcık sayılar olduğu için onda da zorlanabilirsiniz. O yüzden ondalıklı sayılar üzerinden gitmek daha mantıklı. Şimdi kare eksi kare, bakın iki kare farkı var. O zaman tabanları önce çıkaralım. Yani üç virgül sıfır bir eksi iki virgül doksan dokuz. Sonra çarpalım. Ne ile? Tabanların toplamıyla üç virgül sıfır bir artı iki virgül doksan dokuz. Bölü diyorum. Yine aşağıda da iki kare farkı var. Tabanları çıkaralım. sıfır virgül dört eksi sıfır virgül iki çarpı tabanların toplamı sıfır virgül dört artı sıfır virgül iki. Şimdi üç virgül sıfır birden iki virgül doksan dokuzu çıkarınca sıfır virgül sıfır iki olur değil mi? Çarpı üç virgül sıfır bir ile iki virgül doksan dokuzu toplayınca bir kere şu ikisinin toplamında bir tam yapar. Yani şurayı üç gibi düşün artık. O bir tamı buraya ekledik. üç artı üç altı yaptı. Çarpı altı. Bölü sıfır virgül dörtten sıfır virgül iki çıkarsa sıfır virgül iki çarpı topladığınızda da sıfır virgül altı yapacaktır. sıfır virgül sıfır iki ile altıyı çarptığınızda sıfır virgül on iki olur. sıfır virgül iki ile sıfır virgül altıyı da çarptığınızda yine sıfır virgül on iki olur. Bunların oranı da bir olarak bulunacaktır. onuncu örneğimizde A eksi B, B eksi C eşitmiş. O da ona eşitmiş. Yani ikisi de ona eşit. Buna göre diyor A kare artı C kare eksi iki B kare işleminin sonucu kaçtır? Şimdi burada verilen işlemde bana sorulan ifadede bu verilenleri elde etmeye çalışacağım. Bir kere A kare artı C kare, bunda bir şey yapamam. Aralarında çıkarma yok. Bu iki kare farkı değil. Bu ikisi arasında iki kare farkı uygulasam açtığım zaman kök iki B gelecek değil mi? ikiyi de karenin altına soktuğum zaman. Ama burada kök iki B yok. Dolayısıyla ne yapacağım? Burada eksi iki B kareyi şöyle yazıyorum arkadaşlar. A kare artı C kare eksi B kare eksi B kare diye iki tane eksi B karenin toplamı şeklinde yazıyorum. Bir şey değişti mi? Değişmedi. Şimdi bu bir tanesini şöyle A karenin yanına alıyorum. A kare eksi B kare artı C kare eksi B kare. Bakın burada bir iki kare farkı var. Burada da iki kare farkı var. Hemen uygulayalım. A eksi B çarpı A artı B artı burada uyguluyoruz. C eksi B çarpı C artı B. A eksi B'yi biliyorum. on çarpı A artı B'yi bilmiyorum. Artı B eksi C on ise C eksi B nedir arkadaşlar? Hatırlayın beş eksi üç, üç eksi beş olayı ters işaretlisidir değil mi? Bu on ise bu eksi on olacaktır. Eksi on çarpı C artı B'yi bilmiyorum. Şimdi bu ikisinde ne ortak? on. on parantezine alıyorum. Sol taraftan A artı B geliyor. Sağ taraftan burada bir eksi çıkacak arkadaşlar. Çünkü eksi onu ona bölersem eksi bir olur. Dolayısıyla bunu eksi bir ile çarpıyorum. Eksi C eksi B oldu. Bunlar gitti. on çarpı A eksi C oluştu. Ama bana verilenlerde A eksi C yok. O zaman ne yapacağım? Bunları alt alta yazıyorum. A eksi B de ona eşit. B eksi C de ona eşit. Bana ne lazım? A eksi C. Bakın A eksi C. O zaman bunları taraf tarafa toplarsam B'ler gitti. A eksi C eşittir yirmi geldi. Yani on çarpı yirmi eşittir iki yüz olarak cevabımız bulunacaktır. on birinci örnekte A B pozitif tam sayı olmak üzere A kare eksi B kare kırk üç ise iki A eksi B farkı kaçtır? Burada iki kare farkı var. Hemen açalım. A eksi B çarpı A artı B eşittir kırk üç. Şimdi bana iki A eksi B lazım arkadaşlar. Yani A'yı ve B'yi tek tek bulmam gerekiyor. Fakat A ve B hakkında çok geniş bir tanım yapmış bana. Yani pozitif tam sayı demiş. Hiçbir değer vermemiş bana. Aralarındaki bir işlemin değerini de vermemiş. Yani burada bir sürü ihtimal olabilir diye düşünüyoruz ilk başta. Hani dikkat etmediğimiz zaman ince bir ayrıntıya. O ayrıntı nedir? Bakın kırk üç asal sayıdır arkadaşlar. Asal sayıların özelliği neydi? İki sayının çarpımı şeklinde yazılacaksa bu bir tanesi bir olacaktır. Diğeri de kendisi olacaktır. Başka bir alternatif yok asal sayıların. Mantıken çıkarma işlemi toplamadan daha küçük geleceği için küçük olanı buna veriyorum. Yani biri buna veriyorum. kırk üç de bu olacaktır. Asal sayıları başka iki sayının çarpımı şeklinde yazmanız mümkün değil. O zaman A eksi B eşittir bir olacak. A artı B eşittir kırk üç olacak. Taraf tarafa topluyorum. iki A eşittir kırk dört. A eşittir yirmi iki. A yerine ikisinden birinde yirmi iki yazıyorum. Bunu da yazarsak karşıya attığımızda kırk üçten yirmi iki çıkarın. B eşittir yirmi bir olarak bulunacaktır arkadaşlar. Bana iki A eksi B'yi soruyor. Yani iki çarpı yirmi iki eksi yirmi bir. Yani kırk dört eksi yirmi bir, o da yirmi üç olarak çıkacaktır. on ikinci örneğimizde kök x artı kök x eksi yirmi yedi eşittir üç ise kök x eksi kök x eksi yirmi yedi, yani bunun eksilisinin değerini soruyor bize. Arkadaşlar bu toplam hali, bu da fark hali. Bunlar ne zaman ortaya çıkıyordu? İki kare farkı alındığı zaman değil mi? O zaman ben bunları çarparsam iki kare farkını elde ederim. Yani bu işlemde sol tarafı ve sağ tarafı bununla çarpıyorum. Eşitliği bozmamak için her iki tarafı da çarpacağım. Ne demiştik? A eksi B ile A artı B'yi çarpıyorsan uzun uzun dağılma yapmana gerek yok. Farkları çarpı toplamlarını gördüğünde birincinin karesi eksi ikincinin karesi yapıyorsun. O zaman ben burayı bununla çarptığım zaman, bunun çıkarmalı işlemiyle çarptığım zaman birincinin karesi x eksi ikincinin karesi x eksi yirmi yedi, kare aldığında karekök kalkacaktır. Bu da iki terimden oluşuyor. Araya çıkarma girdiği için bunu parantez içinde yazıyorum. Çünkü bu eksi ikisini de etkileyecek. Eşittir üç çarpı kök x eksi kök x eksi yirmi yedi. Eşitliğin bozulmaması için her iki tarafı da bununla çarptık. Şimdi burayı düzenlediğimde eksiği dağıttığım zaman arkadaşlar x'ler gidecek. yirmi yedi eşittir üç çarpı kök x eksi kök x eksi yirmi yedi. Her tarafı üçe bölüyorum. dokuz eşittir kök x eksi kök x eksi yirmi yedi bana sorulan ifade bulunmuş olacaktır. Ve geldik bu videomuzun son örneğine, on üçüncü örnekteyiz. A B C ikizkenar dik üçgen demiş arkadaşlar. O zaman A B x ise B C de x olacaktır değil mi? Şurası x. Alan A B E D A B E D dediği bakın şurada düzgün olmayan dörtgen arkadaşlar. Bunun alanı on santimetre kareymiş. A B artı D E. A B artı D E şu uzunluk onmuş. O zaman burası x ise burası on eksi x mi olacak? Toplamları on olduğu için. Ve arkadaşlar burası ikizkenar üçgense kırk beş kırk beş mi? Burası dik olduğu için burası da kırk beş mi oldu? Yani şurası da ikizkenar dik üçgen. O zaman burası da on eksi x olacaktır. Şimdi bana ne diyor? X uzunluğunu bulunuz. Bakın verilende ne var? Alan var. O zaman alan üzerinden bir şeyler kurmaya çalışacağım. Bu dörtgenin alanı nasıl bulunur? Şu taradığımız bölge. Büyük dik üçgenin alanından şu boş dik üçgenin alanını çıkardığım zaman bu bölge kalır değil mi? Büyük dik üçgenin alanı nedir? X çarpı x bölü iki. Eksi diyorum. Küçük dik üçgenin alanını çıkarıyorum. on eksi x çarpı on eksi x bölü iki eşittir neymiş? on. Yani x kare eksi on eksi x'in karesi bölü iki eşittir on oldu. Bakın iki kare farkı. Bir şeyin karesi eksi bir şeyin karesi. O zaman tabanları çıkarıyorum. X eksi on artı x çıkardığımda bu şekilde oluyor. Çarpı tabanları topluyorum. X artı on eksi x eşittir. Şu ikiyi de karşıya atıyorum. yirmi. Burası iki x eksi on oldu. Çarpı burada x'ler gitti. on kaldı. Çarpı on diyorum eşittir yirmi. Şunlar sadeleşti. iki oldu. iki x eşittir on ikiden x eşittir altı olarak bulunacaktır. Evet arkadaşlar, iki kare farkı özdeşliği bu şekildeydi. Bir sonraki videomuzda tam kare özdeşliğini göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.